Demez haberlesin. Geliyor kanka, sana geliyor, sana geliyor.
Yok.
Araba sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor. Dur orada.
Ev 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 ev.
Evet, o ev.
Lan nasıl düştüm ya?
Yapma yapma.
Bomba atıyorlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar PMTL 6. sezondayız. Ve güzel bir winle arkadaşlar 5. maçımızı tamamladık. İlk maçta da win aldık. 5. maçta da win aldık. Ama nasıl bir win? Çok zorlu bir windi. Biliyorsunuz turnuva zaten efsane takımlarla geçiyor. Biz de ilk 3'te yer alıyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Zaten daha 7. 5. 6. ya da 7. günü üçünden biri. <laughs> Umarım bu videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Turnuva videolarına şöyle bir güzel bir like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Bu arada güzel oynuyoruz bugün. Bu maçı da win'le kapatırsak bugün efsane bir gün olmuş olacak.
Bunu var ya ne yapıp edip beyler winle kapatıyoruz.
Abi kapatırsak efsane olur.
Full konsantre. Aynen.
Çok iyi olur yani.
Alıyoruz bu maçı.
Toros yolda da var abi. Ve garajdan araba almama gerek bile yok.
I need a weapon.
Hem Toros hem buggy var. Hem de McLaren var. 3 araç.
Oha. Neyse ben buggy aldım geliyorum.
Ki ve kimse yok etrafımda abi.
Durup ne böyle? Yenir mi?
Kanka sağ ev dolu mu
Aldık mı onu abi?
<laughs> Yenir mi?
ya? Değil gibi. Oy kask var mı kask?
Abi bana da kask
Al abi.
Lan.
lazım ya.
Ne var silah?
Aa, AWM var abi.
Lan kanka scope yok, scope yok.
Hayda. Şu an öldük ama. Abi C'ye geçelim mi? Şey hiç kasmadı military.
Alamayacağım. Gel gel.
Almıyorsunuz mu abi AWM?
Alamayacağım, alamayacağım.
6x'im vardı.
Var mı?
Var var, 6x'im var abi al.
Al UMP ile takas yaparız.
Abi DBS'im var.
Abi military için boşta geçelim mi hemen Ersin abi?
Olabilir, olabilir, olabilir.
Vay be, AWM'yi bırakan koca yürekli baba skopun olmasa bile lazerle sıkarsın ya.
Kanka.
Olur muydu öyle bir şey ya?
Gel gel gel, at buraya kafayı.
Çok güzel yer.
Arabalar var ama haberiniz
Sorun
Aynen sağ dolu.
olsun.
yok, sorun yok.
Arabaları arkaya mı soksaydık ya?
Ha harbi.
Ne yapsaydık? Burada gitmesin arabalar.
Evet, diğer türlü de vurabilirler abi bize.
Kanka bir yerimizi garantileyelim ondan sonra.
Abi burada arabalar varmış gerçi, adamlar şimdi pusuyor olabilir burada bir yerde.
%100 pusuyorlar ya. Bence daha fazla ilerlemiyor kanka.
Gelin o zaman. Bak evleri tek tek gezelim kanka. Var mı bir şey, yok mu? Oy, güdümlülere bak.
M4 var burada.
Nerede?
I got supplies.
Aldım ya.
İşaretledim abi.
Allah razı olsun. Sonunda bir M4 ya.
Kanka adamlar ateş etmiyor ha.
Öyle öyle.
Abi var ya ölüm sessizliği hissediyorum niyeyse.
C boş mu?
Niyeyse ölüm sessizliği hissediyorum.
İmkanı yok.
Başka araç yok mu burada?
Gerçi bir tane üstü açık boğaz gördük Sait abi aslında.
Evet evet.
Normal değil mi?
Aynen.
Geçeyim mi?
Bence normal.
Belki mi? Bekleyin.
Beyler buradan ama rakipler buradan gelebilir. Biz buradan bir tutarsak güzel olur ha.
Abi bana Allah aşkına bir iki kask, üç kask bir şey bulun ya.
Aracı buraya mı koyayım abi?
Sezer aynen araçları bir ön tarafa çekek ya.
Olur, güzel bulabildiğim bir yere.
Boş mu diyorsunuz orası şimdi?
Yani
Abi bence üstü açık boğaz bırakmışlar
Kanka
yoksa bana sıkmıyor.
sadece.
aynen aynen, kimse yok gibi.
Hatta durun abi ben deneyeyim isterseniz. Dur Sait abi. Ha bir tane üstü açık boğaz ya gel ya.
Boş boş. Yanında bir çıkıyor.
Şuradan araç sağa doğru gidiyor beyler.
Marked a location.
Şu taraftan sağa doğru geliyorlar.
Yığılmayalım mı abi?
Dağılalım bence ya. Bilmiyorum.
Dağılın abi. Ben buradayım.
Tamam ben de yanındayım abi, yan binandayım hemen.
Ben korkuyorum, ben oraya gitmem.
<laughs>
Evet, gitmem oraya.
Ben şu uçta durayım ya.
Bir kişi yatıyordur şimdi burada. O da bana denk gelir. Ah.
La kanka arkan gelecek dur.
Sıkıntı yok ya. Uğramaz o kadar.
Abi bu ne saçma.
Attı.
Bagajına bıraktım. Bagajından alırsın bir tane.
Tamam eyvallah.
Yine bizi uçta bıraktı birazcık da.
Şurası dolu gene.
Watch out!
Orası dolu.
Şurada çukurlar var ama anca o yani. Başka hiçbir şey yok burada.
Arka tepe var. Yani şu an yok da.
Dolu mu?
Hatta lan abi.
Alınabilir gibi.
Boşsa al istiyorsan. Sen bir git gel. Boşsa biz arabalarla geliriz oraya.
Okey hadi bakalım.
Geçiyorum aracıma.
Ben de geçiyorum.
Buranın var ya boş olma olasılığı çok düşük şu an ya. Evden buraya doğru çıkıyorlar.
Boşsa söyle direkt gelelim oraya.
Beni tarıyorlar arkadan da.
Boş mu?
Abi gel.
Kanka boş. Boş şu an. Fena tarıyorlar ya. Teker gitti.
Abi gelelim.
Ben gittim oğlum.
Gelin gelin artık gelin.
Gel gel, adam boşta değil. Ne yapıyorsunuz orada, gel. Orada var ya bir camperlık yaparım şimdi. Elimde kıyafetim de var. Üf.
Lan nasıl?
Yaptın abi.
Kanka. Ay. Aa düştü düştü düştü.
Nerede nerede?
Neresi şu? Helal.
Çok iyisin.
Geldi geldi, araba geldi.
Şurada kanka.
Marked a location.
Enerji var mı abi?
Sen miydin? Tamam.
Nerede kanka araba?
Tamam şey yapmış ya. Bizim şey
Sezer abi bir tane attım ben.
Harcıyorum.
Kanki orayı iyi tut ha Sait.
son sanıyorum. Ben de var ya enerji atarım iki tane.
Kanka orası çok riskli bir yer.
Aldım aldım.
Orayı tutman lazım. Çok bombalanıyoruz oradan çünkü.
Ben de bomba yerim buradan da denerim.
Kanka tutabildiğin kadar tut. İlkin zaten bize bomba atacaklar kanka. Sen ayağa kalkmazsan, bombayı atarsan güzel güzel bayarsın ha.
Sezer açıktan koşuyor.
Marked a location.
Nerede?
İşaretim. Arkada açıktan koşan biri vardı.
Alana gidip military base'e kapatıyormuş. Koparım ha.
O kadar da değil yani. Ucunda yani. Yazıklar olsun derim ya.
Kasıyor ya.
Çok aşırı kasıyor.
Çok fena.
Bu sayı fazla ya.
Bir drop daha geldi.
Geliyor geliyor. Bize gelmek zorundalar ya.
Evet abi ne diyorsun, buraya yatayım mı?
Git yanıma git. Burası benim yerim.
Abi şu, buraya iki kişi.
Bir bombaya iki kişi uçarız. Yürü git buradan.
Güzel.
Oo alanız. Güzel abi. Abi arkamızı koruduğumuz sürece güzel.
Beyler alt eksik bu arada. Onu da söyleyeyim. Buraya eksik.
Marked a location.
Evler mevler full bize gelecek ha.
Gitmek gerekirse gideriz.
Evler full bize gelecek.
Üf, aynen ha kanka.
Evet.
Orayı full tutacaksın sen de.
Ben tek başıma burayı nasıl tutayım? Yardım edin de hadi tutak. Bir açım açalım buraya bari.
<laughs> Taşa gidebilirim. Orada da...
Hepsi bana gelecek. Gel araba.
Ha geldi geldi.
Geldi geldi.
Gidiyor gidiyor.
Gitmiyor, durdu ya.
Duruyor.
Abi orada dursa onu öldürürler ya. O durdu mu?
Vallahi durdu he. Durdu orada orada.
Atladı. Atlama sesi geldi be. Yok gidiyor bu tamam.
Bomba attı biri. Kim bomba attı ona?
Ben attım ben attım.
Ersin abi at, Ersin abi at.
Ha.
Kanka aşağıdaki sislere bak yuh. Ama mini lazım. Sait araçları görüyor musun?
Nerede?
Sol tarafa gittiler.
Onlara bilmiyorum. Ben sağa bakıyorum ya. Sağdan gelecekler gibi geliyor da bana. Sağ tarafa hiç bakmıyoruz. Şuradan gelecekler.
Marked a location.
Kanka giremezlerse alanı.
Kayıp ekipler var.
Çok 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 aşırı.
Ben şuraya bakıyorum.
Marked a location.
Oralar çok sıkıntı olacak da. Şu buggy'yi acaba cover yapmak için götürebilir miyim birazcık ya? Orada biraz durabilsem kanka tutarım da.
Bu ağaç alan mı?
Watch out!
Ağaç alan. Şuradaki çimin mimin içine gireyim mi acaba? Ben ne yapsam ya? Bir yılanım da var ya. Güzel sızarım ama.
Abi yok yok.
Kanka buradan tutmaya çalışacağım birazcık.
Tamam. Sen gel buraya, ben oradan tutayım. Benim yılanım var. Ben orada yatarım, görmezler beni aslında. Geliyor kanka, sana geliyor, sana geliyor.
Emin misin?
Araba sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor. Dur orada. Kıpırdama.
Sezer arka oynuyor.
Beyler bana geldiler. Kanka ben geri çekiliyorum.
Çık abi çık.
Bomba full bombalıyorlar.
Kanka ben yatıyorum burada ya. Ben hiç göstermeyeceğim. Yatacağım burada.
Headshot daha canı yok.
Hangi?
Marked a location.
Abi arka ekip oynayacak abi çok şey yapmayın. Salmayın.
Çok karıştı. Sağ alta geldi değil mi lan?
Patladı o kanka. O patladı baygın.
Tamam.
Help!
Ay burada smoke içi, smoke içi.
Watch out!
Şurada şurada tek kişi abi herhalde.
Watch out!
Şurada şurada bak şurada
Taşta mı taşta mı?
Watch out!
yatıyor. Şurada şurada şurada.
Watch out!
Tam markım şurada.
Watch out!
Ağaçta
Şu ağaç
Tamam bombadayım.
mı?
abi.
Marked a
Tek kişi aynen.
Bombadayım.
location.
Smoke atacağım sana. Smoke atacağım sana, dur.
Tek kişi tek kişi. Yerde yatıyor, yerde yatıyor Sait abi.
Patladı patladı.
Tamam helal helal.
Molotof'u kim attı lan? Ha şurada.
Ulan yerimiz de çok iyi değil ama. Dikkat et bu saatten sonra.
Önümüzdekiler yaşıyor abi. Tamam.
Abi 6 ev 2 dediniz değil mi?
Tamam, bu saatten sonra biraz dikkatli oynayalım.
6 ev 2 dediniz.
Bir baygınımız vardı da.
Molotov atacağım abi bir tane.
Thank you.
Bombam var mı?
Molotov tek var ya. Candayım abi.
HS 2 S 7 2 S 7 smoke'un içinde. 2 S 7 solda bir yerde.
Marked a location.
Allah Allah.
Help!
Kal orada, kal orada Sezer. Smoke'a gelsene Sezer. Çok hızlı, 15 saniye var.
Atıyorum smoke atıyorum.
Ha, bize bir smoke atsana kanki.
Ay ay ay.
Bize bir smoke atman lazım.
Attım attım attım.
Alta bakın, alta bakın abi. Baygın var, altta baygın var.
Bakıyoruz da abi adam baygını alacak.
Tam 7 saniye çıkmamız lazım.
Araca gidelim, araca gidelim, araca gidelim. Gel koş.
Beyler. Ev mi?
Thank you.
Ev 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 ev.
Evet, evet, evet.
Help!
Lan nasıl düştüm ya?
Yapma yapma.
Bomba atladım.
Yapma artık yapma.
Yok abi düştüm vallahi ya. Abi arabaya bindirebiliyor
Alan
Ersin alsana var
musun?
çok hızlı geliyor.
işte beni.
Bindiremem.
Abi geldiler geldiler çık git. Git abi.
Bas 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 Sezer bin bir tanesine.
Lan oğlum araba vardı Sezer.
Eve mi kapatayım?
Öne öne öne.
Help!
Kim abi?
Herkes aynı araca binmeye çalışmış ya.
Abi dip ağacın infosu yoktu, onu öldüm ya.
Sezer biraz beklesene. Canım basayım. Süpersin.
Çok iyisin lan. Sezer hadi oğlum be.
Sağdaki smoke'a dikkat.
Bomba geldi. Bir kişi, bir kişi abi. Sadece bir kişi ev. İki tane çekti Ersin abi bunlardan. Ha yok.
2 2
2 galiba.
İki galiba, iki ya.
2 2 2.
İki çekti sandım ben Ersin abi.
Yok bir çekmiştim.
Ersin abi şöyle bir bombalarla çözebilirseniz çok güzel olur.
Bomba yok, bomba yok.
Ben kapıyı kırabileceğim mi?
Kırarım bekle.
Kır abi. Gel kır abi.
At at.
Sezer attın o bombayı. Hadi oğlum. Acele etme Sezer.
Mermi değil mi?
Yapma sen. Bomba mı geliyor sana?
Gitmiştir herhalde ya. Sezer geri dön istersen bir dahakine.
Haydi.
Helal lan sana. Çok iyisin oğlum.
Last kulübe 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 abi.
Kulübe kulübe kulübe.
Kulübe mi? Okey geliyorum.
Hadi be Sezer, aldınız onu.
Abi yakacağım, bekle.
Abi kapıya bak, yakıyor Sezer.
Tamam ben kapıya bakıyorum.
Yanmadı ya, köşede kaldı ya. Keşke cama ataydın.
Sol köşe gibi. Sıkıştı oraya ya.
Ulan oradan da yanarsın ya.
Yanına gidersen Ersin supportlar seni.
Alandayız ya, sıkıntı yok. O şey yapacak.
Dur dur, acele etme acele etme. Aynen.
Savunacak bizi, savunacak o.
Alana gir, hayır hayır. Daha çok iyisin.
Help!
Hayır tam safe'im.
Onu yapma be.
Tek kişi abi öndeki. Güzel abi, alırsın onu.
Atlayacak abi. Çok iyisin be abi.
Helal abi sana, süpersin.
Helal lan.
Bir baygın var.
Çok güzel.
Son bir, son bir.
Tamam tamam abi, bırakma sakın.
Yok yok.
Oynayamaz zaten her türlü.
Bırakmayacağım. Sorun yok, sorun yok,
Bilmiyor senin baygın olduğunu.
Aynen aynen.
sorun yok, sorun yok.
Thank you.
Çok iyisiniz be. Hadi.
2v1'siniz hadi bakalım.
Araba arkası abi, araba arkası.
Aracı mı
Sezer
Bombanız var mı diyeceğim de yok
patlatmaya çalışıyor?
alttan vurdum be.
da. Biri araçta giderse biri supportlayabilir aslında da.
Patlattın oğlum hadi. Patlattın onu.
Kanka benim 3 tane smoke'um var ha. Kör edebilirim onu.
Patlatacak patlatacak Sezer, patlatacak abi.
Sezer'in bombası var kanka 2 tane.
Hadi oğlum. Sezer patlattı onu her türlü.
At güzel bombaları.
Güzel at Sezer, güzel. Görerek at, görerek at.
Güzel at at.
Sezer bekle istersen.
Koş öyle öyle.
Uçtu uçtu uçtu. Uçtu kanki buna uçtu.
Yok yok, güzel atıyor güzel atıyor. Hadi Sezer.
Nasıl uçmadı?
Patlattın oğlum, patlattın. Helal lan
Süpersin.
Helal lan.
sana. Çok iyisiniz, çok
Çok güzel, eline sağlık.
Huh.
iyisiniz.
Eyvallah abi.
Bravo Soz.
Bu kadar ya, helal.
We're the best.
O win'i istiyorduk kardeşim. Geldi.
Helal Allah.
Geldi geldi.
Aldık onu.
Hadi bakalım.
Helalsin oğlum.
Kaç kill var bari? Güzel bir kill vardır inşallah ya.
Abi 4 Sezer'de, 1 bende, 2 Ersin abi değil mi?
İyi iyi.
2 Ersin vardı değil mi? Aynen.
Aynen.
6 7 güzel.
Elinize sağlık abi.
7.
Elinize
22 puan.
22 puan da.
sağlık.
Güzel güzel abi,
Çok,
Çok güzel maç.
çok güzel.
Bravo.
çok iyi be.
Fury'den yerde kalan oyuncu vardı.
Nice.
Orada skoru çektiği gibi Murat oyunun dışında kaldı.
2000 mi aldık bugün?
Evet, Fury araçlarıyla birlikte alan içerisinde bir yere kafa atmaya gidiyordu ki
Aynen abi.
Abi bugün kıyamet falan.
Machine oyun alanı dışarısında yerde kalırken Sezer ise Ersin Yekin'le beraber oraya ulaşmayı başardı. Rupalardan yerde kalan oyuncunun skoru çekildi. Fury burada 4. killini almış oldu.
Abi çok bombaları var. Hani yakın temasa kimse girmemiş ya buraya.
4. kill alabilmiş oldu alan Fury'de.
Adamlar biriktirmiş.
Ben kilim çalındı abi galiba ya.
Bu arada Muego takımı oyunun dışında kalmış yine.
O kafa attı ya biri. Onu
Aa,
Direkt
lootladılar herhalde.
evet.
içerisinde yer alamadı Muego'lar.
Onun arkadaşı değil miydi?
Bu da yine rekabetin hala
Yok abi.
Ha, okey.
Kaos'un lehine doğru devam etme eğilimi göstermesini beraberinde getiriyor.
Aracı da patlattım gelsin diye de.
Sıkıntı yok abi, dinledik ya.
Göstereceğini düşünüyorum daha doğrusu.
Sezer o kadar bombayı nereden buldun lan?
Belki de geçmiş de olabilirler Kaos takımını.
Loot'tan
Evet, Zoro.
Hain benden önce lootlamış. Ben hiçbir şey bulamadım. <laughs>
Kaç tane bomba attı abi biliyor musun?
5 <laughs> tane aldım abi.
Bombalar patlamaya devam ediyor.
<laughs>
Fury'nin yakın mücadelesi var. Rupalarla verdikleri bir mücadele. Sezer içeriği deniyor ama bu arada yanmaya başladı Sezer. Zor bir durumda. O Molotov Sezer'i epey bir etkiledi.
Abi bomba daha tutuyor bak bak.
Bir de bomba gelecek Sezer'in bulunduğu yere.
Küçük odaya.
Bomba çıktığı sırada Sezer de çıktı.
Hadi bakalım.
Ve rakibini saf dışı bıraktı oracıkta. Starix'i oyunun dışarısında bıraktı. Bomba hazırlıkları var.
Camdan atsan hiç gerek bile kalmayacak daha öyle şey felaket.
Harbi ha.
Zoro.
Direkt tarardım ben zaten. Çıkamazdı dışarı.
Molotoflar düşmeye devam ediyor ama burada Zoro'yu etkisiz hale getirmek için bomba göndermek daha
Baksana hepsi dışarıda kalmış zaten abi.
<laughs>
mantıklı olur. Geriye bomba kaldıysa elbet.
Aa evet, diğer ekipten galiba.
Turkish Knights yine finalde ve 11 kill aldı Turkish Knights takımı bu maçta. Zirve takımı kafaya geldi Fury'nin olduğu bölgeye ama yakalandı.
Bak kili çalacak. Lan kulübe mi aldı?
Ve kill'i Rupalar aldı. Melih'in atışıyla birlikte de orada bir
Aynen kulübe çalmış kili.
Aa.
oyuncu daha oyunun dışında zirveden. Fury Ersin Yekin'in baskıları
Çok vurmuşsun abi zaten burada direkt canı bir kalmış.
Hı. Biliyorum biliyorum.
artmaya devam ediyor. Evet, bu Fury hedeflediği galibiyete yakın gibi duruyor burada.
Garanti olsun dedim.
Bire karşı bir konumu. Melih'e karşı Ersin Yekin ama Ersin Yekin takım arkadaşını kurtarmak üzere orada. Melih alan içerisine girdi ve aracıyla burada bir siper oluşturdu kendisini. Aracını da patlatıp daha da güvenli hale getirmeye çalışıyor burayı.
Sezer bakalım o hasarı verdi mi o bombaları ilk attığın?
Ama bombalar var.
Harbiden bak şunları aa
Bombalar bulundu.
Bir
sola gitmiş.
Aracın arkasına
tanesini de
Aa
gönderilen bir bomba çok
ayağa
vermiş.
Güzel güzel yine güzel.
kalktı.
isabetli olabilir.
Vermiş.
Melih epey bir hasar buldu. Karşıya bir bomba gönderdi orada Sezer'e doğru.
Onda da 4 tane var ha.
Sezer yerde kalabilir o bombayla. Hayır, kalmadı.
Oha! Ah
Ah
Melih'in arkasına
be çok
be.
düşen bomba biraz daha hasar veriyor.
sekmiş.
Bir bomba daha geldi.
Bir tane daha.
Çok tehlikeli.
Bak ona oha!
Melih'in sağlık durumu çok kritik seviyelerde.
<laughs> Hepsinden hasar yemiş.
Sonuncu da en kötü gelen biliyor musun?
Bombalar gönderiliyor Fury tarafından ve bir bomba daha geldi.
Öyle öyle zaten aynen.
Sezer'in bombasıyla birlikte Fury bugün bir galibiyet daha almayı başardı.
Bir tane daha ekleyelim oraya kardeşim.
Evet, son derece
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.